Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ip, şöyle üç numara tığ ve de saç lastiği kullanarak çok cici bir e, saç tokası yapacağız. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Tepeye bir aldım. Geri geldim. Yuvama battım. İkili trabzan yaptım. Yaklaşık yedi tane ikili trabzan yapacağım. Her zincir tepesine batıyorum tığımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ikili trabzanım oldu. Tepedekiyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane oldu. Şimdi bu son battığım yerin içine beş tane daha batacağım. iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu toplamda. Hemen buna karşılık gelen yere batıp ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedinciye de batıp burayı altı kez dolduruyorum. altı kez doldurduktan sonra şuradan bunu birbirine bağlıyorum. İki zincir çektim. Dip kısmına değil bir önüne batarak, ya da pardon açıklık oluyor, dip kısmına batalım. İkili trabzanlar yapıyorum. Şimdi buraya iki iki altı trabzanım var diye bu altı trabzanı on iki trabzana çıkarıyorum burada. iki iki batıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane oluyor toplamda. Çeviriyorum yine etrafını. Her birine tek batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan yaptıktan sonra yedinciye çift batıyorum. Ve diğerlerine çift. Bakacağım şimdi hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki doğru. Buraya da artık bunu on iki tane yaptıktan sonra kaydırmayla bağladım. Şu şekilde bir alt tabanım oldu. Bir zincir çekiyorum burada. Bir atlıyorum, ikinciye battım. bir, iki, üç, aynı yere, dört, aynı yere, beş. Sonuncuyu da şöyle sahte trabzan yapıyorum. Bir, ikinciye battım. bir, iki, üç tane trabzan yaptım yine burada. Bir, ikinciye battım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı sahte sık iğne yapıyorum. Şu şekilde bunu bitiriyorum şimdi. Şimdi bunu böyle kenara aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynısını yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi hemen buraya üç, dört, beş, altı tane ikili trabzan yaptıktan sonra dönüş yapıyorum tam karşılığına. Pardon, dönüş yapmadan evvel burada buraya hemen şöyle lastiğimi alıyorum. Şöyle lastiğimi buraya geçiriyorum. altı tane trabzanımı yaptıktan sonra tepeye alıyorum yine. Buraya altı tane daha yelpaze gibi iki, üç, dört, beş, altı tane yapıyorum. Kaydırmayla bağladım şöyle. Buradan gerisi zaten aynı arkadaşlar. İlk yaptığım gibi. Burada hemen iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ikililere başlıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şunun aynısını buna uyguluyorum ve geliyorum. Evet, aynısını yaptım. Şöyle bakın. Bunu bunun üzerine dikeceğim. Ama önce şuna bir ağız burun yapalım. İki tane zincir çekip hemen yuvarlağımın içine on iki tane ikili trabzanla dolduruyorum. dokuz, on, on bir, on iki tane ikili trabzan yaptım hemen. İyice sıkıladıktan sonra şu tepede bunları birleştiriyorum şöyle. Şöyle bunu arkadaşlar şuraya hem dikeceğim hem de şeklini vermiş olacağım. Şöyle şuraya da gözlerine dikeceğim. Şöyle boncuklarım var arkadaşlar. Siz isterseniz bu e, iple de yapabilirsiniz. Boncuğunuz yoksa <clears throat> şu şekilde bunları dikeceğim. Şöyle karşı tarafına geçiyorum.
Çünkü bura kapanacak, görünmeyecek, sorun yok. Şöyle hemen buraya da bir tane dikeceğim. Evet, bakın şimdi bunu alıyorum. Daha önce yaptığım şuraya koyuyorum. Bakın zaten aynısı. Şu şekilde kaydırmalar yaparak birbirine bağlamış oluyorum. Çok cici bir toka oluyor. Yapıp satabilirsiniz. Daha küçüklerini yapabilirsiniz. Daha büyük yapabilirsiniz. Zevk size kalmış. Suratını daha farklı yapabilirsiniz. Bu sadece bir fikir. Geliştirmek size bağlı. Bu şekilde şöyle dolanıp gelelim. Arkadaşlar bakın buraya kadar geldim. Şöyle bir delik bırakıyorum. Bunun içerisine pamuk, elyaf vesaire siz ne isterseniz onlardan doldurabilirsiniz ya da doldurmazsınız. Sade bırakırsınız. O tamamen size kalmış ama hafif şöyle bombeli olsun isterseniz içini doldurmanızı tavsiye ederim. Şöyle bakın, böyle daha dolgun, daha minnoş oluyor. Şöyle.
Evet arkadaşlar, minik saç tokalarım hazır. Şöyle iki renk. Sizler dilediğiniz renklerde bunları yapabilir, kullanabilirsiniz. Şöyle çok minnoş birer surat oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlık ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.